Merhaba, bugün İs Lava oynuyoruz. Oyuna girelim. Bu oyun. Yüklensin. TRKÇS, zemin lav. Oyun başlamış bile. Umarım çabuk. Orada ücretsiz aksesuar var. Giyeceğim. Yakıştı sayılır. Oha, harita orada. Fenerbahçe lav. Sanki daha çarpılmış. Zıp zıp. Kazananları tebrik ediyorum. Oyun kolay ama çok kişi olmasa. Mecbur bekliyoruz. Soru soracağım. Hangi futbol takımını tutuyorsunuz? Ben Trabzonspor ve İklerspor. Hadi hadi başla. Hava topu olsun. Of ya. Güzel zıplama. La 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 la. Yine Fenerbahçe lav. Dans edelim. Hi hi hi. Yuhlanılıyor. Oha. Orada zıplayan biri var. Hadi be. Hadi temizleyelim. Burada yürüyebiliyoruz. Oyun güzeldir diye bu videoyu çekiyorum. Hehe. Oley hey. Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
İyi günler.